Bismillahirrahmanirrahim. yirmi ikinci kitap Ebvabul Amel Fissalat. Namaz içinde amel babları. Bir nolu bab. Namaz işinden veya namazı takviye etmek üzere olduğu takdirde namaz içinde elden yardım isteme babı. Ve İbn Abbas, İnsan namazı içinde kendi bedeninden istediği herhangi bir organı ile yardım isteyebilir. Yani organını kullanabilir demiştir. Ebu İshak, Amr İbni Abdullah da namaz içinde kendi başlığını eliyle koyup kaldırmıştır. Ali İbni Ebu Talip de namazda sağ elinin avuç içini sol kolunun bileğiyle eli arasındaki eklem üzerine yahut ayağındaki aynı eklem üzerine koymuş ve namazda cildi kaşımakta ve elbiseyi düzeltmekte beis yoktur demiştir. Bir nolu rivayet İbn Abbas'tan. İbn Abbas bir gece müminlerin anası olan Meymune'nin yanında kalmış. Meymune İbn Abbas'ın teyzesidir. İbn Abbas, ben başımı yastığın enine koyarak uzandım. Resulullah ile ehli de başlarını yastığın boynuna koyarak uzandılar. Resulullah uyudu, ta gece yarıyı buldu. Yahut biraz evvelce, yahut biraz sonraya kadar. Sonra Resulullah uyandı, akabinde oturdu ve eliyle yüzünden uykuyu sildi. Ondan sonra Ali İmran suresinin son ayetini okudu. Sonra kalktı ve asılı duran küçük bir kırbaya uzandı. O kırbadan güzelce bir abdest aldı. Sonra dikilip namaz kılmaya koyuldu. Ben de kalktım, onun yaptığı gibi yaptım. Sonra gittim, onun sol yanına namaza durdum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sağ elini başımın üzerine koydu ve sağ kulağımı eliyle tutup büküyordu. İki rekat kıldı, sonra iki rekat, sonra iki rekat, sonra iki rekat, sonra iki rekat, sonra tek rekatlı bir namaz kıldı. Sonra müezzin ona çağırmaya gelinceye kadar yine uzandı. Sonra kalktı, hafif iki rekat kıldı. Sonra evinden çıkıp sabah namazını kıldırdı. İki. Namaz içinde nehyedilen kelam babı. İki nolu rivayet Abdullah İbni Mesud'dan. Biz İslam'ın başlangıcında Peygamber Aleyhisselam'la namazda olduğu halde kendisine selam verirdik. O da bize selamla mukabele ederdi. Biz Habeş Meliki olan Necaşi'nin yanından döndüğümüz zaman yine namazdayken Peygamber Aleyhisselam'a selam verdik. Fakat bu defa Peygamber Aleyhisselam bize selamla mukabele etmedi ve şüphesiz namaz içinde Allah ile büyük bir meşguliyet vardır buyurmuştur. Evet. Üç. Abdullah İbni Mesud'dan yine aynı. Dört nolu rivayet Zeyd İbni Erkam'dan. Muhakkak biz peygamber zamanında namaz içindeyken kelam ederdik. Bizim herhangi birimiz yanındaki arkadaşına kendi hacetini söylerdi. En sonunda namazlara ve orta namazı muhafazaya devam edin. Tam huşu ve taat ediciler olarak Allah için divana durun. Bakara iki yüz otuz sekizinci ayet indi de bize namazda susmak emrolundu.
Namazda selam verildiğinde elini kaldırıp indirirsin. üç. Namaz içinde erkeklerin Subhanallah ve Elhamdülillah nevinden sözlerin caiz olacağı babı. beş nolu rivayet. Peygamber Aleyhisselam Amr İbni Avf oğulları arasında barış yapmak üzere onların yurduna çıktı. Namaz vakti geldi. Bunun üzerine Bilal Ebu Bekir'e geldi ve Peygamber alıkonuldu. İnsanlara imamlık eder misin dedi. Ebu Bekir eğer isterseniz evet dedi. Bu cevap üzerine Bilal namazı ikamet etti. Ebu Bekir de öne geçip namazı kıldırmaya koyuldu. Bu esnada Peygamber saflar arasında yürüyerek safları yara yara geldi. Nihayet birinci safa ulaşıp dikeldi. İnsanlar tasfih yapmaya başladılar. Tasfih nedir bilir misiniz? Yani el çırpma. Ebu Bekir namazı kılarken başını çevirmezdi. Arkasındaki cemaat el çırpmayı çoğaltınca başını çevirdi, baktı ki peygamber safın içinde. Peygamber hemen ona yerinde dur diye işaret etti. Ebu Bekir iki elini yukarıya kaldırdı da Allah'a hamd etti. Sonra geri geri peygamberin arkasına geçti. Peygamber aleyhisselam ileriye geçip namazı kıldırdı. Evet. Dört. Namaz içinde bazı kimselerin isimlerini söyleyen yahut yine namaz içindeyken namazı bozup bozmayacağını bilmeyerek başkasına selam veren kimse babı. Altı nolu rivayet. Abdullah İbni Mesud'dan. Biz tahiye namaz içindedir der, bir takım isimler söyler ve birbirimize selam okurduk. Yani filana selam olsun, filana selam olsun derdik. O isimlere selam ettiğimizde Resulullah Aleyhisselam işitti de Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibati duasını deyiniz. Çünkü sizler bunu okumakla emrolundunuz demiştir. beş. El çırpmak kadınlara mahsustur babı. yedi nolu rivayet Ebu Hureyre'den. Peygamber Aleyhisselam aleykümselam ve rahmetullah. Tesbih etmek erkeklere, el çırpmak da kadınlara mahsustur demiştir. sekiz nolu rivayet Sehil İbni Sa'd'dan. Peygamber Aleyhisselam Subhanallah demek erkeklere, el çırpmaksa kadınlara mahsustur buyurmuştur. Yani imam namazda hata ettiğinde. Altı namazı içinde yüzünü yürüdüğü tarafa çevirmeksizin geri geri giden yahut kendisine inecek bir işten dolayı önüne doğru ilerleyen kimse babı. Sehil İbn Sa'd Peygamber Aleyhisselam'dan rivayet etmiştir. Dokuz nolu rivayet Enes'ten. Müslümanlar pazartesi günü sabah namazı içinde bulundukları sırada Ebu Bekir onlara sabah namazını kıldırırken Peygamber Aleyhisselam birdenbire onlara göründü. Ayşe'nin odasının perdesini açmış haldeydi. Peygamber saf saf dizilmiş namaz kılmakta olan sahabelerine baktı ve tebessüm edip gülüyordu. Ebu Bekir Resulullah namaza çıkmak istiyor zannederek saffa girmek için yüzünü kıbleden ayırmadan İki topuğu üzerinde geri geri çekildi. Müslümanlar peygamberi gördükleri zaman onu görmekte aşırı derecede sevinerek namazları içinde fitneye düşmelerini, yani namazlarını bozmalarını düşündüler. Bu sırada peygamber onlara eliyle namazınızı tamamlayın diye işaret etti. Sonra içeri girdi ve tuttuğu perdeyi salıverdi. İşte peygamber bugün vefat etti. Evet. Yedinci bab, anası namaz kılmakta olan evladını çağırdığı zaman. On nolu rivayet Ebu Hureyre'den. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Bir kadın oğluna nida edip çağırdı. Oğlu bu esnada ibadet yerinde namazda bulunuyordu. Anası, ya Cüreyç dedi. Cüreyç, ya Allah, anama icabet hakkı ile namazı tamamlama hakkı birleşti dedi. Anası yine ya Cüreyç dedi. Cüreyç, ya Allah, anam ve namazım dedi. Anası ile ya Cüreyç diye nida etti. Cüreyç de yine ya Allah, anama cevap mı vereyim yoksa namazımı tamamlayayım dedi. Bu sefer anası ya Allah, Cüreyç fahişe kadınların yüzüne bakmadıkça ölmesin diye ilendi ve dua etti. Cüreyç'in savmasına koyun giden çoban bir kadın sığınır dururdu. O çoban kadın başka biriyle cinsi münasebet etmişti. Derken bir çocuk doğurdu. Kadına bu çocuk kimdendir diye sorulduğunda kadın Cüreyç'tendir. Savmusundan indi, bu çocuğa beni hamile yaptı dedi. Bu haber Cüreyç'e ulaşınca çocuğun bana ait olduğunu iddia etmekte olan bu kadın nerede dedi. Sonra kadınla çocuk getirildi. Ey çocuk, senin baban kimdir diye soruldu. Küçük çocuk dile gelip koyun güden bir erkek çobandır dedi. Evet. sekiz. Namaz içindeyken çakıl taşlarını el ile dokunup gidermek babı. on bir nolu rivayet İbni Ebu Fatıma'dan. Peygamber aleyhisselam secde edeceği yerdeki toprağı eliyle düzelten bir kimsenin durumu hakkında bir daha böyle toprak düzleyecek olursan elinle bir defa dokun buyurdu. dokuz. Namazdayken üzerine secde etmek için elbiseyi yere yaymak babı. on iki nolu hadis Enes İbni Malik'ten. Biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte sıcağın şiddetinde namaz kılardık da bazılarımız sıcaktan yüzünü yere değdirmeye muktedir olamadığı zaman büründüğü elbisenin bir ucunu secde yerine yayar ve üzerine secde ederdi. on. Namaz içindeyken yapılmaları caiz olacak diğer ameller babı. on üç. Ayşe annemiz şöyle demiştir. Peygamber aleyhisselam Namaz kılarken ben karşısında uyurdum da ayaklarımı onun kıblesine uzatmış bulurdum. Peygamber aleyhisselam secdeye vardığı zaman eliyle beni dürterdi. Ben de ayaklarımı geriye çekerdim. O secdeden kalktığı zaman ben yine ayaklarımı uzatırdım. on dört nolu rivayet Ebu Hureyre'den. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir namaz kılmış ve şöyle buyurmuştur. Şüphesiz şeytan namazımı bozmak için benim karşıma geldi ve bana hücum etti. Allah bana ona istediğimi yapma kuvveti verdi. Ben de onun boğazını sıktım. Ve yemin ederim ki sabah olunca hepiniz ona bakasınız diye onu bir dile, direğe bağlamak istedim. Fakat Süleyman Peygamber'in Rabbi, Rabbi firli ve hebli mülken la yenbagî li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Ey Rabbim, bana mağfiret et. Bana öyle bir mülk ver ki o benden başka hiçbir kimseye layık olmasın. Şüphesiz sen bütün muratları ihsan edensin. Sad otuz beşinci ayetteki duasını hatırladım. Allah da onu köpek gibi kovdu. on birinci bab. Musalli namazdayken hayvanı bağla, bağlı bulunduğu yerden ansızın çözülüp boşansa ne yapar? Ve Katade namaz kılan bir kimse hırsız tarafından elbisesinin alındığını görse namazı bırakıp o hırsızın ardından gider demiştir. on beş nolu rivayet. Bize El-Erzak İbni Kays tahsis edip şöyle demiştir. Biz El-Ahvaz mıntıkasında Haruriye fırkasıyla harp ediyorduk. Bu harp günlerinde ben bir nehir kenarında bulunuyordum. Baktım ki birisi orada binek hayvanının gemi elinde olduğu halde namaz kılıyor. Namaz kılarken hayvan o zatı çekiştirmeye, o da hayvanın ardından gitmeye başladı. <laughs> Bu namaz kılan zat Ebu Berze el-Eslemi'dir. İşte Ebu Berze'nin namaz içindeki bu halini gören haricilerden bir adam, ya Allah şu ihtiyara cezasını ver diyordu. O ihtiyar yani Ebu Berze namazı bitirince o hariciye karşı şöyle cevap verdi. Ben senin sözünü işittim ve yine ben Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile beraber altı ya da yedi yahut sekiz gazvede bulundum. Ve Resulullah'ın namazda ve diğer hususlarda insanlara daima kolaylaştırma gösterdiğine şahit oldum. Şimdi benim bu hayvanın hareketine engel olmaklığım, onu baş, başıboş bırakmak, bıraklığımdan, başıboş bırakmaklığımdan bana daha sevgilidir. Çünkü bırakılınca hayvan kendi yemliğine dönecek ve o takdirde bana meşakkat ve zorluk olacaktır.
on altı Ayşe annemizden. Güneş tutuldu. Peygamber namaza kalktı ve uzun bir sure okudu. Sonra ruku etti. Rukuda uzattı. Sonra başını rukudan kaldırdı. Sonra diğer sureye başladı. Sonra ruku yerine gelince rukudan başını kaldırdı. Sonra secde etti. Sonra ikinci rekatta da bu kıyamın ve bu kıyam gibi kıyam iki ruku yaptı. Sonra şöyle buyurdu. Şüphesiz bunlar Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Sizler bu tutulmayı gördüğünüz zaman sizden açılıncaya kadar namaz kılın. Yemin olsun ki ben şu kusuf namazı kıldığım yerde bana vaat olunan her şeyi görmüşümdür. Hatta namazda benim ileriye doğru gitmeye başladığımı gördüğünüz vakit ben cennetten bir salkım üzüm almak istediğimi görmüşümdür. Ve yine yemin olsun ki beni geriye çekilir gördüğünüz sırada ben cehennemi bazısı bazısını kırıyor görmüşümdür. Ve ben cehennem içinde Amr bin Luhay'ı da gördüm. İşte o putlar için hayvanları sahibe yapan, yani salıveren kimsedir. on iki. Namaz içindeyken tükürük çıkarmak ve üfürmek nevinden caiz olacak şeyler babı. Ve Abdullah İbni Amr'dan zikrolunur ki Peygamber aleyhisselam bir kusuf namazında secdesine esnasında üfürmüştür. on yedi nolu rivayet İbn Ömer'den. Peygamber aleyhisselam mescidin kıblesinde bir tükürük gördü de bundan dolayı mescit ahalisine karşı öfkelenip üzüldü ve şöyle buyurdu. Şüphesiz Allah her birinizin yüzünün yöneldiği taraftadır. Binaenaleyh herhangi biriniz namaz içinde bulunduğu zaman sakın tükürmesin yahut balgam çıkarmasın. Herhangi biriniz tükürmek zorunda kaldığı zaman sol tarafına tükürsün dedi. on sekiz nolu rivayet Enes'ten. Peygamber aleyhisselam mümin namaz içinde olduğu zaman şüphesiz o Rabbi ile münacaat eder. Bunun için sakın önünüze tükürmeyin. Sağ tarafınıza da tükürmeyin. Fakat zaruri durumda sol tarafınızdan sol ayağınızın altına tükürebilirsiniz. on üç. Namazı içindeyken erkeklerden bilmeyerek el çırpan kimsenin namazının bozulmayacağı babı. Bu konuda Sehil İbni Sa'd'dan Peygamber Aleyhisselam'dan hadisi vardır. on dördüncü bab. Namaz kılan kimseye ileri git yahut bekle denildiği zaman bunda behis yoktur. on dokuz numaralı rivayet Sehil İbni Sa'd'dan. Bazı insanlar Peygamber Aleyhisselam ile birlikte namaz kılardı. O halde ki bunlar bellerindeki futaları küçük olduğu için çocuklar gibi boyunlarına bağlamış olurlardı. Bu sebepten cemaata gelen kadınlara erkekler doğrulup oturmadıkça başlarınızı secdeden kaldırmayınız denildi.
on beşinci bab Musalli namaz içindeyken selama mukabele etmez. yirminci hadis Abdullah İbni Mesud'dan. Ben Peygamber aleyhisselam namazdayken kendisine selam verirdim. O da bana mukabele ederdi. Necaşi'nin yanından dönüp geldiğim zaman yine namazdayken kendisine selam verdim. Fakat bu sefer selamla mukabele etmedi ve namazdan sonra şüphesiz namaz içinde Allah ile azametli bir meşguliyet vardır dedi. yirmi bir nolu rivayet Cabir İbni Abdullah'tan. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mustalık oğulları seferinde beni kendisine ait bir ihtiyaca gönderdi. Ben gittim. Sonra o işi yerine getirerek geri döndüm ve kendisine selam verdim. Fakat Resulullah selamımı karşılamadı. Bunun üzerine kalbimde öyle şiddetli bir hüzün meydana geldi ki onun mahiyetini yalnız Allah bilir. İçimden de belki Resulullah bana darıldı, bu işi ağır yaptığıma hükmetti dedim. Sonra kendisine tekrar selam verdim. Yine selamıma mukabele etmedi. Bu defa gönlümde birinci defadan daha şiddetli bir hüzün meydana geldi. Sonra Resulullah'a üçüncü defa selam verdim. Bu kere namazdan çıkınca selamımı karşıladı ve beni senin selamına selam ile mukabele etmekten yalnız benim namaz kılmakta bulunmaklığım men etmiştir buyurdu. Ve Resulullah bu sırada devesi üzerinde kıbleden başka cihete yönelmiş olarak yol alıyordu. on altı. Namaz içindeyken meydana gelecek herhangi bir işten dolayı elleri yukarı kaldırmak babı. Bu deminki yirmi iki numaralı rivayet. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir yere gitmesi, Bilal'ın Ebu Bekir'e namazı kıldırır mısın demesi ve Ebu Bekir'in kılması, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesi. on yedi. Namazdayken elini boş böğrü üzerine koymanın hükmü babı. yirmi üç nolu rivayet Ebu Hureyre'den namazdayken eli boş böğür üzerine koymaktan nehyedildik buyurmuştur. yirmi dört nolu rivayet Ebu Hureyre'den kişinin elini boş böğrü üzerine koyarak namaz kılması nehyedildi demiştir. on sekizinci bab İnsan içindeyken herhangi bir şeyi düşünür. Namaz içindeyken herhangi bir şeyi düşünür. Ve Ömer, ben namazdayken ordumun muhimmatını hazırlar, tertip ve tanzim eylerim demiştir. yirmi beş nolu rivayet Ukbe İbnül Haris'ten. Ben Peygamber ile beraber ikindi namazını kıldım. Peygamber aleyhisselam namazdan selam verince suratla kalktı. Acele acele kadınlardan birinin yanına girdi. Sonra dışarı çıktı ve suratla gitmesinden dolayı cemaatin yüzlerindeki hayreti gördü de ben namazdayken bizde biraz altın bulunduğunu hatırladım ve bizim yanımızda akşama ulaşmasını, bizim yanımızda gece geçirmesini istemedim de onun taksim edilip dağılmasını emrettim buyurdu. yirmi altı nolu rivayet Ebu Hureyre'den. Namaz için ezan okunduğu vakit şeytan ezanı işitmemek için Ezanı duymayacak yere kadar gider. Yellene yellene kaçar. Müezzin ezanı bitirip susu, sustuğu zaman dönüp gelir. Namaz için ikame edilince yine arkasını dönüp kaçar. İkamet bitip susunca yine döner. Artık devamlı insanda bulunup ona namazdan evvel hiç aklında olmayan şeyleri hatırla der durur. Ta insan kaç rekat kıldığını bilmez oluncaya kadar. Böyle olursa oturduğunuz yerden iki secde yapın. yirmi yedi nolu rivayet Ebu Hureyre'den. Peygamber aleyhisselam dün gece yatsı namazında ne okudu diye sordum. O zat ne okuduğunu bilmiyorum dedi. Ben sen o namazda hazır bulunmadın dedim. Evet bulundum dedi. Ebu Hureyre dedi ki lakin ben Resulullah'ın o namazda şu ve şu sureleri okuduğunu bilmekteyim dedi.